Efendim, madencilik sektörünü konuşacağız. Sektördeki son durumu, iki bin yirmi bir yılını nasıl geçirdiğini, iki bin yirmi iki yılında e, öngörüler neler iki bin yirmi iki yılına ilişkin her şeyi konuşacağız. Bizlerle birlikte İstanbul Maden İhracatçıları Birliği Başkanı Aydın Dinçer olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Uğur Bey.
Yaklaşık iki gün önce zannediyorum Madencilik Günü'ydü, dört Aralık'ta.
dört Aralık Dünya Madenciler Günü'ydü, evet.
Gecikmeli de olsa Madenciler Günü'nüzü de kutlamış olalım.
Teşekkür ediyoruz, evet.
beş Aralık'ta zaten çünkü dündü, dört Aralık Cumartesi gününe denk geliyordu.
Evet.
Ee, bu anlamda da değerli bir sektör, değerli bir konu. Tabii ben iki bin yirmi bir yılı nasıl gidiyor, iki bin yirmi iki yılına ilişkin öngörülerinizi hepsini merak ediyorum. Ancak ilk etapta madenler günlük hayatımızın neresinde, nasıl anlamamız gerekiyor? Dilerseniz bu soruyla başlayalım.
Evet. Ee, biraz önce söylediğiniz gibi dört Aralık Dünya Madenciler Günü aslında madenciler için çok önemli bir gün. Çünkü madencilik faaliyeti kullandığımız her üründe etki eden, kullandığınız her ürünün içerisinde en az bir maden çeşidinin olduğu ve insanlık için çalışan bir sektör. Dolayısıyla tüm madencilerin Dünya Madenciler Günü'nü kutluyoruz öncelikle. E, tabii madeni nasıl anlamalıyız? Maden dediğimizde aslında sanki hepimizden çok uzak, e, yer altından çıkartılan e, bir kısım kayaçlar olarak düşünebiliriz. Ama e, günlük hayatımızın neresinde bu kayaçlar dediğimizde, e, bu kayaçlar işlendikten sonra bildiğiniz gibi e, alüminyum oluyor, çelik oluyor, e, altın cevheri oluyor, e, yine kalsit ürünleri oluyor. Bunlar endüstriyel e, ham madde olarak tüm sanayilerde kullanılıyor. Kimya sektöründe, deterjanda, e, kullandığınız e, cam eşyalarda, cep telefonunuzda, e, gözlük camlarınızda, dolayısıyla bilgisayarınızda, dolayısıyla e, kullandığımız her ürün, tüm teknolojik ürünler ve kullandığımız araç gereçlerin hepsi, e, yaşadığımız binalar da bunlara dahil, mutlaka maden ürünü kapsıyor. Dolayısıyla madencilik faaliyeti insanoğlunun yaşamı boyunca çok önemli yer tutmuş. Çünkü taş devrinden başlayıp bugünlere kadar geldiğimiz süreçte yer kabuğundaki kayaçları, taşları hep işleyerek bakır elde etmişiz, alüminyum elde etmişiz.
Geçmişi de çok önceye dayanıyor.
Geç, çok önce insanlığın ilk başladığı tarihten itibaren aslında. Dolayısıyla böyle baktığımızda medeniyetin oluşmasına da fayda sağlamış bizlere. Yine kömüre baktığımız zaman hep maden deyince ilk akla kömür de gelir. E, kömür hem insanoğlunun ısınması için ihtiyaç gidermiş, e, ağaçların yakılmamasını engellemiş. E, Aynı zamanda günümüzde çok uzun yıllardır elektrik sağlayabilmemiz açısından da ham madde oluşmuş. Dolayısıyla madenin her türü hayatımızın her yerinde var. Dolayısıyla bu sektörü çok önemseyerek hareket etmemiz gerekiyor. Tabii ki burada bizim e, sektör olarak bakış açımızda e, önce insan, sonra çevre, sonra madencilik faaliyeti diyoruz. Çünkü yapılan her faaliyet insan için. Dolayısıyla çevreyi koruyarak, çevreyle uyumlu vaziyette ama aynı zamanda insanoğlu için üretilen malzemelerin iş güvenliğini de e, maksimum seviyede tutarak e, madencilik faaliyetlerini gerçekleştirmek zorundayız. Dolayısıyla hayatımızın neresinde dersek hayatımızın her yerinde.
Çok eski zamanlardan şu ana kadar baktığımızda hayatımızın her yerinde olduğunu görüyoruz. Peki pandemiyle birlikte çok tüm dünyada zorlu bir süreç başladı. Türkiye özellikle pandeminin başından itibaren atmış olduğu adımlarla birlikte dünyadan biraz daha pozitif ayrışıyor. Madencilik sektörü peki iki bin yirmi bir yılını nasıl geçiriyor? Artık yavaş yavaş da iki bin yirmi bir yılını bitiriyoruz.
Evet.
Nasıl geçti bu yıl?
Ee, tabii sizin de bahsettiğiniz gibi pandemi aslında birçok şeyi etkiledi. E, dünyada biz pandemiyi yaşadığımızda şunu fark ettik aslında. Kendi kendine yetebilen bir ülke olmak çok önemli. Bu tarımda ilk önce insanın kendisini doyurabilmesi için, aynı zamanda da sanayilerde, sanayinin e, işleyebilmesi, çarklarının dönmesi, e, yani sanayinin gıdası olan madenlerin de kendi kaynaklarınızdan olmasının çok önemli olduğunu hep birlikte bu dönemde gördük. Pandemi sonrasında, yani bu iki bin yirmi bir yılı içerisinde pandemiden gelen taleplerin birikmiş olması, yurt dışında firmaların stoklu çalışmaya yönelmeleri. Neden? Çünkü pandemide sınırlar kapatıldı, İnsanlar ihtiyaçlarını ya da fabrikalar ham madde ihtiyaçlarını sağlayamadılar, kesintiye uğradılar. Dolayısıyla ham maddenin stoklarında olması gerekliliğine daha fazla önem vermeye başladılar. Böyle olunca da iki bin yirmi bir yılında ihracatımız yüzde kırk iki oranında ilk on bir ayda artmış durumda. Bu da beş nokta dört milyar dolar seviyesine gelmiş durumda. Bu madenin cevher hali. Dolayısıyla ihracat anlamında bir yükseliş görüyoruz. Yılı da altı milyar dolara yakın, altı milyarın biraz altında kapatacağımızı öngörüyoruz.
Hedef o zaman yakalanmış oluyor.
Evet, hedefimizi aslında yakalamış olduk. E, tabii pandemi öncesinde gerilemeler söz konusuydu bütün sektörlerde. Madencilik sektörü endüstriyel ham maddeler, metalik madenler ve doğal taşlardan oluşuyor. E, Metalik madenlerde pandemi sürecinde herhangi bir düşüş yaşanmamıştı. Hı hı. Ancak doğal taşlarda bir gerileme yaşanmıştı ciddi anlamda. E, Bu iki bin yirmi bir yılı pandemi sonrasında da e, doğal taşlarda da bunu yavaş yavaş e, kapattık. yüzde yirmi birlik bir artışla e, doğal taşı da kapatacağımızı görüyoruz bu yılda. E, tabii iki bin yirmi iki yılında da aslında bu yakalanan trendi aynı zamanda e, tedarik zincirinde oluşan e, Çin Halk Cumhuriyeti'nden sağlanan bazı ürünlerin artık Türkiye'den de sağlanabileceği konusunda hem lojistik anlamda, yakınlık anlamında e, bu da tabii ki etkiledi.
Fırsata çevirme.
Bu da çok etkiliyor. Çünkü Avrupa'ya daha yakın e, olmamız, e, ürünlerin daha hızlı sevkiyatı, e, pandemi sürecinde kapanınca biliyorsunuz ilk Çin'de bu yaşandı. Dolayısıyla Avrupa'nın tüm e, alımları oradan yapıldığı kadarki kısmı çok etkilendi. Dolayısıyla e, Türkiye'de
Bir de yanılmıyorsam Çin'den iki ayda temin ettikleri ürün burada yirmi günde temin edilebiliyor en fazla o da.
tabii, tabii, tabii kesinlikle. Dolayısıyla lojistik anlamda, coğrafi anlamda çok uygun bir pozisyonda ülkemiz. E, bunu tabii sürdürülebilir kılmamız çok önemli. E, bundan sonraki süreçte de Avrupa ile Amerika ile olan ticari ilişkilerimizi, sektörlerimiz mutlaka daha ileriye taşımak için şu anki durumu daha da arttırıp sürdürülebilir kılmak adına daha yoğun faaliyetler sergilemeliyiz. E tabii bunların neler olabileceğiyle ilgili e, ticaret heyetleriyle, ürünlerimizin kalitesiyle e, buna daha çok vurgu yaparak e, Avrupa'da, Amerika'da ve dünyanın çeşitli bölgelerinde e, ürünleri, tüm ürünlerimizi, Türk hı hı. ürünlerini ihraç etme yönünde e, ihracatçı birlikleri olarak e, faaliyetler göstermeliyiz.
Peki yeşil enerji yatırımlarını da konuşalım. E, madenler yeşil enerji yatırımlarına, yeşil enerji dönüşümlerine peki nasıl katkı sağlıyor?
Evet, e, tabii sürdürülebilirlik her şeyde olduğu gibi çevrede de sürdürülebilirlikten bahsediyoruz. Dolayısıyla dünyada e, çevreye e, çok daha e, önem e, veriyoruz. Nedir? Paris İklim Anlaşması'yla da Avrupa Yeşil Mutabakatı'yla da e, Türkiye'de bunlara ayak uydurarak ilerleme durumunda. Tabii yeşil enerji dediğimiz e, veya e, yenilebilir enerji dediğimiz e, rüzgar türbünleri veya e, güneş panelleri ihtiyacı söz konusu. Tabii ki yeşil enerjide bunlara ihtiyaç varsa madenlere de ihtiyaç var demektir. Çünkü bu türbünlerin oluşturulması, panellerin oluşturulması ve aynı zamanda bu enerjinin bataryalarda saklanabilmesi, depolanabilmesi tamamen maden ürünlerine bağlı. Bugünkü ihtiyacımız olan bazı madenler Yeşil dönüşümün sağlanması için bu panellerde ve bataryalarda bugünkü ihtiyacımızdan kırk kat daha fazla madenlere ihtiyacımız olacak. Dolayısıyla yeşil dönüşüme geçerken de madencilik faaliyetlerinin önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Çünkü yeşil bir dünya elde etmek için de yine bizim madenlere bugünkünden çok çok daha fazla ihtiyacımız olacak. Dolayısıyla maden ihtiyacı biraz önce söylediğimiz gibi insanoğlunun ilk yıllarından bu yana geliyor ve önümüzdeki dönemde de, önümüzdeki süreçte de dünya yine madenlere ihtiyaç duyarak kendi gelişimini veya dönüşümünü sürdürecek.
Şimdi sürdürülebilirlik dediniz. Bu anlamda peki sizce hangi adımlar atılmalı?
Tabii sürdürülebilirlik dediğimiz aslında kavram her üründe sürdürülebilirlik, her konuda sürdürülebilirlik. Dolayısıyla çevre olarak baktığımızda dünya yeşil enerjiye geçerken biz de bunun gerisinde kalmamalıyız ki Türkiye bunda önemli yol kat ediyor rüzgar ve güneş panelleriyle. Dolayısıyla bu süreçte geri kalmadan daha da kendimizi geliştirerek ilerletebilmeliyiz. Tabii ama bunu söylerken de bu geçişi yaparken şu anki kaynaklarımız olan kömürü de mutlaka kullanmak durumundayız. Çünkü o geçişi sağlayana kadar olan süreçte bunlar kullanılacak. Ama tabii ki geri bu dönüşüm sağlandıktan sonra kömür rezervlerimiz ne olacak diye baktığımızda aslında kömür de kendi içerisinde bir dönüşüme uğruyor. Kömürün de kendisinden Ar Ge çalışmalarıyla bir gaz üretimi söz konusu. Dolayısıyla kömürü illa kömür olarak çıkarıp yakılması şeklinde düşünülmemesi gerekir. Bununla ilgili araştırma ve geliştirmeler de yapılıyor. Dolayısıyla kendi kaynaklarımızı gelişen teknolojiyle birlikte daha verimli ve çevreye duyarlı nasıl üretimler yapabileceğimizi yeni teknolojilerle de, yeni keşiflerle de sağlayabileceğiz. Dolayısıyla burada önemli olan maden rezervlerimizin miktarlarının ne olduğu. Dolayısıyla bugün itibariyle baktığımızda arayıp bulduğumuz, keşfettiğimiz madenlerimiz aslında çok yeterli mi? Çok yeterli diyemeyiz. Çünkü daha fazla aramaya, çünkü aramadığımız, bilmediğimiz şeyin var olup olmadığını da bilemeyiz. Dolayısıyla bugün itibariyle baktığımız e, rakamlarda aslında şu kadar rezervimiz şurada var, bu kadar rezervimiz bunda var dediğimiz ürünler tespit ettiklerimiz. Dolayısıyla daha tespit edemediğimiz e, birçok madenimiz ve birçok e, mevcut bildiğimiz madenlerimizin rezervleri söz konusu. Bunları da aramacılık faaliyetleriyle yapabiliriz. Aramacılık faaliyeti madencilik faaliyetinin en önemli kısmından bir tanesi. Çünkü e, maden aranıp bulunması uzun yıllar ve ciddi sermaye gerektiren yatırımlar. E, Bununla ilgili de e, Türkiye geri kalmamalı.
Dolayısıyla
Bu konuda yatırımlar peki halihazırda şu an için var mıdır?
tabii e, Maden Teknik Arama Enstitümüz bu aramaları yapmakta ama aynı zamanda özel sektör de bu aramaları e, yapıyor. Hı hı. Dolayısıyla özel sektörün bu yönde daha çok teşviğe ihtiyacı söz konusu. Madencilik faaliyeti ilk aramayla başladığı için hı hı. E, bu aramaları e, mutlaka özel sektör e, teknolojileri kullanarak arttırması gerekiyor. E, tabii bunun için de teşvikler gerekiyor. E, yaptıkları arama faaliyetlerinin de teşviklerden yararlanması gerekiyor. Bununla ilgili görüşlerimizi bakanlıklara iletiyoruz. Dolayısıyla e, aramacılık faaliyetinin Türkiye'de arttırılması gerekiyor.
Peki şimdi iki bin yirmi biri konuştuk. Ee, iki bin yirmi ikiye ilişkin beklentiniz madencilik sektöründe nedir?
iki bin yirmi ikide de iki bin yirmi birde dünyanın ihtiyacı olan metalik madenler, endüstriyel ham maddeler ve doğal taşları iki bin yirmi ikide de biz arttırarak devam edeceğine inanıyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki yılda bu yıl yüzde kırklık bir artış söz konusu oldu. Çünkü metalik madenlerin fiyatları anlamında da bir dünyada artış söz konusuydu. Dolayısıyla önümüzdeki yılda da biz yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında bir artış için elimizden gelen tüm çabayı göstereceğiz. Hedefimiz de bu yıl altı milyar olan rakamı yedi yedi buçuk milyarlara çıkarabilmek.
Şimdi son dönemde malumunuz enerji fiyatlarındaki yükselişi takip ediyoruz. Her ne kadar petrol fiyatları yetmiş dolarlara yeniden geri dönse de öte yandan tedarik krizi zincirine değindik ki navlun fiyatlarına baktığımızda orada da ciddi yükselişler var. Peki buradaki yükselişler madencilik sektörünü nasıl etkiliyor, etkilemeye devam edecek mi? Bu etkiyi en aza indirmek adına sizce neler yapılabilir?
Tabii e, tüm sektörler etkilendiği gibi bizim sektörümüz de bunlardan etkileniyor. En önemli pandemi süreci ve sonrasında yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi navlun sıkıntısıydı. Biraz önce sizin bahsettiğiniz gibi. Navlunlarda fiyatlar e, çok yükseliş gösterdi. üç dört katına çıktı. E, bu yükselişle beraber aynı zamanda konteyner bulamama sıkıntısı yaşadık. Bu rakamı verecek dahi olsanız konteyner e, bulamıyorsunuz gibi bir pozisyona geldi sektör. Dolayısıyla e, şu anda bu konuda tabii konteyner bulunabiliyor belki ama fiyatlar hala çok yüksek. E, daha önceki rakamlara kadar bunlar iner mi? E, bu konuda tabii tereddütler var. Ama e, navlun tabii en önemli problemlerimizden bir tanesiydi sektör olarak. Yine enerji maliyetleri anlamında baktığınızda tabii ki e, bizim madencilik sektörünün en önemli gideri e, akaryakıt gideri ve enerji gideri. Dolayısıyla Sektörümüzün de daha önce, yani yaklaşık bir yıl önce bu pandemiye de denk geldiği için çok fazla bunu dillendiremedik. Akaryakıt ve enerjide madencilik sektörüne diğer ülkelerde, gelişmiş ülkelerde olduğu gibi Ö T V oranlarının bu sektörde kaldırılması. Çünkü ham maddeyi oluşturuyorsunuz. Ham maddeyi üretirken diğer sanayilere bir girdi sağlayacaksınız. Diğer sanayilerin daha uygun maliyetli ürünler elde edebilmesini sağlayabilmek adına ve aynı zamanda o Ö T V'den devletin sağladığı muafiyet söz konusu olursa, o rakamların da arama faaliyetlerine yönelmesi söz konusu olursa çok fazla miktarda değer anlamında maden rezervlerini keşfedebilme imkanı sağlayacak özel sektöre. Hı hı. Dolayısıyla bu da çok önemli bir nokta aslında. Bunu da önümüzdeki günlerde e, devletle, e, bakanlıklarımızla görüşerek e, bu taleplerimizi de ileteceğiz.
Şimdi bu navlun fiyatlarındaki yükselişi kenarda bırakacak olursak peki sektörün karşı karşıya kaldığı problemler neler? Şayet varsa bu problemler sizce nasıl aşılabilir?
Tabii e, sektörümüz madencilik faaliyeti bildiğiniz gibi çok farklı kurumlardan izinler alarak yürütülebilmekte. Dolayısıyla tek bir yere bağlı değil, birçok yere bağlı hareket ediyoruz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Orman Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, dolayısıyla bunların hepsiyle birlikte bir çalışma yürütüyoruz. E, tabii yaptığımız çalışmalarda izin süreçlerinin, e, bürokratik süreçlerin daha hızlı yürümesi sektörümüzün en önemli talebi. Tabii ki bu süreçler Orman Bakanlığı'nda veya Enerji Bakanlığı'nda mümkün olduğu kadar hızlanması aslında Türkiye ekonomisine sağlanacak katkı anlamına geliyor. Çünkü madencilik faaliyeti biraz önce söylediğimiz gibi çıkarttığımız ürünlerin ham madde olarak kullanılmasını, diğer sanayilerin çalışmasını sağlamış oluyor. Dolayısıyla burada bürokratik süreçlerin, sürelerin daha hızlı yürümesi, aynı zamanda öngörülebilir olması. Dolayısıyla bir yatırımcı, madenci yaptığı faaliyetlerde işini büyütmek, genişletmek veya yeni yatırımlar yapacağı zaman bu izin süreçleri öngörülebilir olursa o zaman işte hazırlamış olduğu fizibilite raporları güncel hayatla örtüşüyor ve dolayısıyla yatırımlarını öngörülebilir bir süre içerisinde yapabiliyor. Ama öngörülebilir bir zaman söz konusu olmazsa, başvurduğunuz izinler bir iki sene sürerse, bütün piyasalar biliyorsunuz bir iki senede değişebiliyor. Dolayısıyla sizin o yapacağınız yatırımı yapmaktan vazgeçmeniz söz konusu olabilir. Dolayısıyla biz ne kadar hızlı hareket ettirebilirsek bürokrasiyi, o kadar aslında ülke ekonomisine katkı sağlamış olacağız. Yine orman bedelleri dediğimiz, yani arazi tahsis bedeli dediğimiz bedeller dünya standartlarına göre çok yüksek. Dolayısıyla madencilik faaliyeti daha henüz başlamadan, yani oradaki maden üretilip ekonomiye kazandırılmadan bu bedeller ödemek zorunda kalıyor firmalarımız.
Evet.
Dolayısıyla bu çok yüksek bedelleri, yurt dışına göre yirmi otuz kat daha fazla olan bedelleri yatırımın ilk başında ödüyor olmak aslında yapılacak yatırımın büyüklüğünü de etkilemiş oluyor. Belki daha küçük yatırıma döndürüyor sizi. Dolayısıyla bu tür bazı hassas noktalar var. Bunların düzeltilebilmesi adına tabii taleplerimizi biz her zaman bakanlıklarımıza iletiyoruz.
Umarım bu problemler çözülür. Umarım hedefleriniz yakalanır. Umarım bahsettiğiniz rezervler de çıkartılır. Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Teşekkürler. Efendim, İstanbul Maden İhracatçıları Birliği Başkanı Aydın Dinçer bizlerle birlikte oldu. Bu bölümümüze nokta koyuyoruz. Spor ekonomisiyle devam ediyoruz.